Nefret operasyonları geçen hafta biliyorsunuz yapıldı. Biz bu konuyu geçen hafta birazcık ele almıştık. Fakat bu operasyonlarda özellikle şu anda gözaltında olan, ondan sonra hapishanelere gönderilen çocuklardan iki tanesinin, özellikle bir tane kızın, kız öğrencinin 4 defa intihar girişiminde bulunduğu söylendi, açıklandı. Sevinç Özarslan bunu Twitter hesabından duyurdu. Ömer Faruk Gergerlioğlu Twitter hesabından duyurdu. Mecliste gündem yaptı ama millet sağır ve kör olarak bakmaya devam ediyor. Tabii bu nefret operasyonlarında neler soruldu sorusunu ben bir kere daha milletin görmesi açısından çok önemli buluyorum. İzniniz olursa o soruları bir ekrana getirelim. Bolt Medya bunları ekrana taşımış, daha doğrusu böyle bir görsel yapmış. Ben de izniniz olursa o görseli seyircilerimize paylaşmak istiyorum. Onun üzerinden konuşalım inşallah hocam. İlk görselimiz gelsin bakalım. İlk görselimiz kızlara sorulan sorular. İşte onlar. Bu kişileri tanıyor musun? Kimler onlar tabii? Evet tanıyorum. Bu kişiler annem, babam, eniştem, dayım, kız kardeşim, ev arkadaşlarım ve üniversiteden tanıdığım kişilerdir. Bu kişilerle nasıl bir ilişkin var? Nereden tanıyorsun? Aile bireylerim ve uzun süredir tanıdığım arkadaşlarımdır. Kimisiyle lise ve üniversite hayatım boyunca, kimisiyle aynı evde yaşamam dolayısıyla tanışıklığım vardır. Yurt dışına neden çıktın? Alanımla ilgili gelişmeleri takip etmek, dil becerimi geliştirmek ve kültürel gezi amaçlı yurt dışına çıktım. Yurt dışına çıkarken kullandığım pasaport sana mı ait? Çıkışın yasal mıydı? Hocam soruya bakar mısınız? Evet, pasaport bana aittir. Çıkış tamamen yasal yollarla gerçekleşmiştir. Pasaport kontrolü sırasında çekilen bu fotoğraf sana mı ait? Evet, fotoğraf bana ait ve pasaport kontrolünde resmi olarak çekilmiştir. Bu bilgileri sana kim verdi? Ev arkadaşım bazı bilgileri paylaşmış olabilir ancak bahsedilen tüm bilgiler genel ve herkesin ulaşabileceği bilgiler. Hangi üniversitede ve lisede okudun? Hangi dershaneye gittin? Mesleğin nedir? Memleketin neresidir? Aynı evde kaldığın kişiyle neden birlikte kalıyorsunuz? Hocam bu saçma sorularla meşgul ettiğim için seyircilerimize özür diliyorum. Ama bu saçma sorulardan insanlar tutuklandılar. Liseden beri tanıdığım, güven duyduğum bir arkadaşımdır. Aynı şehirde üniversite eğitimi aldığımız için birlikte ev tuttuk. Devam edelim enteresan bu sorulara. Bu birlikte kaldığın kişilerin pasaport kontrolü fotoğraflarını tanıyor musun? Kripto para hesabın var mı? Twitter, Instagram hesapların var mı?
Bu kişileri nereden tanıyorsun? Tanımıyorum. Yolculuk sırasında tanışmış da değiliz. Bakın enteresan. Aynı uçakta bulunan diğer Türk vatandaşlarını tanıyor musun? Hayır, tanımıyorum. Uçakta tesadüfen bulunmuş kişilerdi. Turdaki kişilerle ilişkin var mı? Onları önceden tanıyor musun? Uçak biletini kim aldı? Ehliyetin var mı? Pasaportu neden aldın? Bilet için kullanılan kredi kartı kime ait? Vesaire vesaire vesaire. Hocam tam bir deli saçması dediğimiz sorular silsilesi bunlar. Bir hakim bunları sorar mı sormaz mı? Mahkeme ortamında bulunanlar ya da mahkeme görevlileri bunları çok iyi bilirler. Fakat bunlardan yola çıkarak gözaltına alınmış olan, tutuklanmış olan çocuklar var. Yaşlı yaşlı insanlar var. 70-80 yaşında insanlar tutuklandı bu son operasyonda yine. Tabii bu çocuklardan iki tanesi de intihar girişiminde bulundu. Bunu da açıkladı Sevinç Özarslan ve Ömer Faruk Gergerlioğlu. Buradan yola çıkarak bu açıklamalarınıza KHK TV'ye konuşan Perinçek'in sözlerini de ekleyerek bu nefret operasyonları ile alakalı ne diyeceksiniz hocam? Buyurun.
Yani öncelikle bu sorulara baktığımızda bir zeka problemi var. Mesela birinci soruyla diyor ki birinci soru cevaben benim ailelerim, işte amcam, kardeşim, şunun bunun filan diyor. İlişkiniz ne diyor arkasından. Yani bu ikinci soruyu sormak için aptal olmak, ahmak olmak gerekir. Pek çok soru doğal hayatın içinde insanların tabii hakları, yurt dışına çıkmak, pasaport almak, geziye gitmek, herhangi bir okulda okumak, bunlar hiçbirisi suç değil. Ama bunları sanki suçmuş gibi sorgulama aracı yapıyorlar. Yani burada birkaç şey var. Bir, hani bir kasıt var. Bu insanları alın cezalandırın diye bir yerlerden talimat gelmiş. Evet, yargıçlar birilerinin hani sarayın köpekleri, bunları kendileri söyledikleri için yargı iktidarın köpeği ifadesi bize dahi ait değil. Kendi elemanları söylediği için sarayın köpekleri olmuş yargıçlar ama öbür taraftan da çok ciddi bir nitelik problemi gözüküyor burada. Yani kalite problemi. Bunu ortaokulda vatandaşlık dersleri almış çocuklar bile bu tür soruları sormazlar. Daha mantıklı şeyler sorarlar. Daha farklı yerlere varmaya çalışırlar. Yani velev ki bu soruların cevabını aldın. Hangi okulda okuyorsun? Ya bir okulda okumak suç olamaz ki. Türkiye Cumhuriyeti'nin okulları. Neden pasaport aldın? Ya böyle bir soru sorulamaz. Pasaport herkes alabilir. Seyahat özgürlüğü anayasayla garanti altına alınmış bir şey. Niye yurt dışına gidiyorsun? Bunu da soramazsın. Hatta polisler diyelim ki sizi durdurdular. Hani polis denetimleri oluyor Türkiye'de. Gerçi Türkiye gibi ülkelerde bunu yapar polisler. Nereye gidiyorsun diye soramaz sana.
Anayasal seyahat özgürlüğüne aykırıdır. Ha, senin aracının belgeleri tam mı? Ne bileyim, muayenesini yapmış mısın? Ehliyetin var mı filan, ihmallerin var mı? Bunu sorabilir. Ama nereye gidiyorsun? Böyle bir soru soramaz. Burada tamamen en temel hak ve özgürlüklerle ilgili, anayasal özgürlüklerle, evrensel özgürlüklerle ilgili çocuklara soru soruyor ve oradan suç üretmeye çalışıyor. Yani burada hem bir kasıt var, yani iktidarın, sarayın köpekleri olan yargıçların illa bir şey yapma mecburiyetleri var. Ama öbür taraftan o kadar niteliksizler, o kadar seviyesizler ki ya ortaokul, orta 3 seviyesindeki sosyal bilimler öğrencisinin yapmayacağı hataları yapıyorlar, sormayacağı soruları soruyorlar. Sarayın aslında yargıyı ne kadar niteliksiz hale getirdiğini de gösteriyor. Yani bu alınan yargıçlar, hani Türkiye Cumhuriyeti'nin elbette çok harika bir yargısı yoktu. Ama bu kadar da niteliksiz döküntü değildi. Son 10 yılda alınan yargıçların kalitesini gösteriyor. Kalitesizliğini daha doğrusu.
Peki Perinçek konuştu. Doğu Perinçek KHK TV'ye konuştu. Ahmet Erkan röportaj yaptı kendisiyle. Çok da sert sorular sordu. Fakat o soruların devamında verilen cevaplara bağlı olarak söylüyorum. Başka soruların da sorulması gerekiyordu. Fakat Ahmet Erkan çok güzel bir iş çıkarmış. Doğu Perinçek adeta kendisini devlet yerine koyarak hükümler vermiş ve biz şunu yaptık, biz bunu yaptık, biz bunları temizledik, şöyle yaptık, böyle ettik, zaten bunların böyle olması gerekirdi vesaire. Kim bu Doğu Perinçek ve bu cesareti, bu kadar şeyleri net olarak söyleyebilme cesaretini nereden buluyor, nasıl gösteriyor? Bu aynı zamanda bir suç itirafı değil mi?
Yani Doğu Perinçek 80 küsur yaşına da geldi zannederim. Yani 80 aşmış durumda. Orada söylediğine göre 1946 mı 48 doğumlu mu ne olduğunu söyledi. Türkiye Cumhuriyeti'nin bu 100 yılında en karanlık, en şaibeli, nereye çalıştığı belli olmayan, yani en net bir etki elemanı, bir kısım istihbarat örgütleri adına çalışan bir etki elemanı. Milli olmadığı çok belli. Çünkü o kadar çok dönüşü var ki bir taraftan APO'ya gül veriyor, bir taraftan PKK'yı işte gayrimilli ilan ediyor, bir taraftan dindarlarla mücadele ediyor, öbür taraftan İslamcı AKP ile ortak Ergenekon soruşturmalarından sonra rejimi birlikte kuruyorlar. Birlikte bir kısım insanlara tasfiyeler yapıyorlar. Çok karanlık bir adam ama etkisiz değil. Yani kamuoyunda bir karşılığı yok. Onu demiyorum. Hani aldığı oylar ortada. Binde birlerle oy alabiliyor. Fakat Tam bir fabrikatör. Hani ona yakıştırılan kavram biliyorsunuz fabrikatör. Yani proje üreten veya komplo üreten, topluma karşı kurgular, tuzaklar üreten ve her dönemde de o güç dengelerinden bir yerlere dayanarak ama milletin evladını perişan eden bir adam. Doğu Perinçek'i solcular da hiç sevmez biliyorsunuz. Yani 1980 öncesi dönemlerde de o sol hareketlerin olduğu dönemlerde de solcuları satmış bir adamdır. Onlar da MİT'e çalıştığını düşünürler. Ama ben MİT'e de çalıştığını düşünmüyorum. Yani MİT'le bir derin devletle Ergenekon'la bir bağlantısı olabilir ama Doğu Perinçek'in çok millici, ulusalcı söylemlerinin aksine çok karmaşık ve harici istihbarat örgütleriyle iç içe olduğunu düşünüyorum. Birden fazla örgütle de çalışıyor olabilir. Sürekli de kendisinde olan özellikleri başkalarına atfediyor.
Birisi, evet,
Mesela Amerikan ajanı, CIA ajanı, İsrail'le işbirliği yapan filan. Yani Perinçek'in hareketlerini, tavırlarını, tutumlarını süzdüğünüzde ömrü boyunca hiç de milletin lehine olmadığını, hep millete tuzak kuran, milleti bölen, vuruşturan, milletin enerjisini kaybettiren 80 öncesinde sağ sol çatışmalarının, o dökülen kanların en önemli unsurlarından birisi, aktörlerinden birisi.
aktörlerinden birisi.
Bugün işte son 10 yıldaki ülkenin yetiştirdiği en nitelikli insanların yine tasfiyesinde hırsız bir iktidarla katil bir cenahın temsilcisi olarak çok önde ve pervasız. Gayet rahat konuşuyor. Dediğiniz gibi kendisini yargı yerine koyuyor, devlet yerine koyuyor, hukuk yerine koyuyor ve hukukun temel ilkeleri, hukukçu olduğunu söylüyor. Hukukun en temel ilkelerini yok sayarak konuşmalar yapıyor. Dinledim o konuşmayı. Çok talihsiz. Aynı zamanda çok kibirli. Yani mütevaziymiş gibi böyle alttan alan, yapıcıymış gibi tavırları var ama pür kibir kokan, ben her şeyi yapabilirim, benim istemediğim şey olmaz tavrı var kendisinde.
Hocam birisi çok güzel yazmış aslında, Twitter'da görmüştüm. Devrin Mata Hari'sidir Doğu Perinçek diye. Mata Hari'nin özelliği de çok yönlü ajanlık yapmasıdır. Mata Hari'nin o özelliğini biz şu anda Doğu Perinçek'te görüyoruz yorumunu yapmıştı. Bana göre de aynen öyle bir özelliğe sahip. Peki bu röportajda söyledikleri suç değil mi aslında size? Suç unsuru taşımıyor mu?
Baştan sona suç unsuru, yani ne diyor mesela, işte beraat etmiş insanların bile geri alınamayacağını söylüyor. Bir kıyım yapmak gerekiyordu, kılıçla temizlemek gerekiyordu diyor filan. Yine nefret hani suçu, bir kanserli hücreden bahsediyor. Kanserli hücreyi alırken yani Türkiye Cumhuriyeti'nin vatandaşlarını suçlu olabilir bakın, suçlu bile olsa velev, hani bu insanlar suçsuz, Türk Ceza Kanunu'na göre işlenmiş bir suçları yok. Yani suçun ne maddi delili oluşmuş ne manevi unsuru oluşmuş, bunların hiçbiri yok ama suçlu bile olsa Atıyorum bu çeteleri bile kanserli hücreye benzetemezsiniz. Suçludur, suçlunun da hakları vardır. Hukuk karşısında muhataptır. Ama bu tamamen insan dışılaştırarak kanserli hücre ve işte derinden almak lazım, kılıçla temizlemek lazım. Bununla da iftihar ediyor. Ben temizledim diyor. Temizledik diyor. İşte 300 bin insanı nasıl attığını, bunu Türkiye Cumhuriyeti adına bunun yapılması gerektiğini söylüyor. Kendisi de Türkiye Cumhuriyeti'nin sanırsınız ki tek karar vericisi, sultanı, işte padişahı filan. Bunların hepsi elbette suç. Yani bu insanların hepsi yarın bunu ortaya koysalar, yani KHK'lılar bu video üzerinden Doğu Perinçek'e dava açabilirler hukuk geri döndüğünde.
Evet, evet. Hocam ben tabii Doğu Perinçek'in söyledikleri suçtur, değildir, işte suç itirafıdır, değildir. Bunu önemsiyorum tabii ki. Fakat asıl vurgulamak istediğim ya da milletin bir kere daha farkına varmasını istediğim nokta şurası. Doğu Perinçek şu anda bir zamanlar sizin çocuklarınıza emanet ettiğiniz, Müslüman olduğundan emin olduğunuz dini bir hareketi bitirebilmek için operasyon yapan ekibin başında ve bu ekibin başında olarak bunları itiraf ediyor ve de aynı zamanda kiminle beraber yapıyor bunu? Yaptıkları planları bizzat Recep Tayyip Erdoğan'a ve AKP'ye yaptırarak bu suçu işlemiş oluyorlar. Yani milletin şunu görmesi gerekiyor. Bu dindar dediğimiz, dindar zannettiğimiz ve de aynı zamanda kendisini Müslüman olarak gördüğümüz, kabul ettiğimiz bir iktidar. Bu dinden, İslam'dan nefret eden Doğu Perinçek'in nasıl oldu da maşası oldu? Nasıl oldu da aynı cephede dindar bildiğimiz insanlara karşı böyle bir yok etme savaşı verdiler, veriyorlar? Biz onunla nasıl aynı cephede oluruz? Bunu sormaları gerekiyor. Doğu Perinçek'le aynı cephede olan birisi, aynı safta olan birisi ne Müslümanlığını ne Müslüman İslami hareketi temsil ettiğini söyleyen bir partiyi ne de şu anda bütün hırsızlıkları, yolsuzlukları ortaya saçılmış olan bir iktidarı desteklememelidir. Fakat şu anda desteklemeye devam ediyor yurdumun Müslüman insanı.
Evet, 2014 yılıydı galiba Ergenekon davalarını Erdoğan bitirdi. Ergenekon'la anlaştı ve çıkardı, biliyorsunuz çok meşhur konuşması var. Kınından çıkmış kılıç gibiyiz. Bütün cemaatleri, tarikatlerin kökünü kazıyacağız dedi. Yani o varsa da verebilirsiniz. Şimdi bunu demiş bir adamla dediğiniz gibi tarikatlar, cemaatler ve Erdoğan. Yani menzilinden işte ne bileyim Mahmud Efendisi'ne kadar hepsi aynı safta. Bu safta başka kimler var? İlker Başbuğ gibi adam da bu safta. Ne bileyim işte neydi o askerlerden yine emekli askerlerden olup da Ergenekoncuların hepsi bu safta.
CHP'nin, bakın normal CHP'liler değil, en uç Ergenekoncu kesimleri AKP'ye geçti. İşte o Teğmen Mehmet Ali'den tutun, Hulki Cevizoğlu'ndan tutun. Yani ne kadar 28 Şubat gibi süreçlerde din düşmanlığı, İslam düşmanlığı yapmış insanlar varsa Doğu Perinçek'le beraber, yani Erdoğan'la beraber. Peki ne yapıyor bunlar beraber? Erdoğan'ın gücünün altında, onun gücünü kullanarak bu ülkenin yetiştirdiği mütedeyyin, muhafazakar, nitelikli, kaliteli kadroları biçiyorlar. Ve cemaatler, tarikatler de bunların arkasında Erdoğan'a oy desteği veriyor. Yani aynen dediği gibi Erdoğan'ın kılıcı bunlar. Bu kılıcı boş yere kullanmıyor o da, ben de kullanmıyorum. Çünkü bu fişlemelerin temelini bunlar yaptılar. Ta 2013-14'ten itibaren söylüyor zaten.
Evet.
Doğu Perinçek de bunu gizlemiyor. Ben diyor ilk defa FETÖ kavramını ürettim, kullandım. FETÖ'yü bitiren adam benim. Biz diyor oturduk bunları fişledik tek tek diyor. Askeriyenin, ordunun içindeki arkadaşlarımızla yıllarca çalıştık. Bunlar hep söylüyor adam. Ve dediğiniz gibi bizim İslamcılar, dindarlar, cemaatler, tarikatler Erdoğan'ın profiline takılıp arkasındaki bu kılıcı, bu zehirli kesimi Müslümanları, ülkenin gerçek dindarlarını biçen insanları görmüyorlar.
Evet.
Dediğiniz gibi yani bunlara Allah akıl fikir versin demenin dışında bize laf kalmıyor.
Evet. Uyanmaları mümkün mü bilmiyorum. Tabii bütün medyayı eline geçirdiği için şu andaki rejim, insanların da doğruyu duymaları engelleniyor. Bu arada
Yani buradan hani hizmet hareketinden neden başladığını da söylüyor.
hı hı,
Ama bunların ajandasında, yani yine o mülakatta da var, öncekilerde de var. İşte Süleyman Efendi ile ilgili diyor, şimdi soruşturmalar başladı diyor, derinleşecek diyor, yok menzile geçecek filan. Yani Erdoğan bunlara mahkum ve mecbur olduğu sürece bunu diğer cemaat ve tarikatlere, diğer dini gruplara da sıçratacaklarını açıkça ifade ediyor. Ha, şu anda Erdoğan o kesimlerin oyuna belki ihtiyaç duyduğu için, seçmen olarak oy kapasitesine ihtiyaç duyduğu için buna mani olabilir ama Erdoğan'ın mani olamayacağı bir durum geldiğinde o kesimlerin hepsine de aynı reçeteleri, aynı yöntemleri, zulümleri uygulayacağı çok açık.
hı hı.
Uygulamak isteyeceği.
Hocam hiç mühim değil. Birkaç yüz milyon dolara bakar iş. Birkaç yüz milyon dolarla <laughs> istediği cemaate operasyon yapar Ergenekon terör örgütü.